Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ne oynuyoruz? Grandpa oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben söz verdiğim gibi demiştim yani on beş buçukta video çekeceğim. Ama maalesef on beş buçukta çekemedim. Zamanım yoktu arkadaşlar. Ama o yüzden şimdi çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız Muhittin Öner arkadaşım yazdı ki Part on Grandpa ve ninenin yani evinden kaçma yapabilirsin. Part iki yapabilir misin? Ben de onu yaparım. Yarın yaparım onun için. Bir de arkadaşlar bu video çok iyi bir beğeni gelirse bir daha Muhittin Önal'la birlikte bir tane video çekeceğiz. Ay o zaman videomuza başlayalım mı? Başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Oyun biraz çok değişik. Oyun biraz zor. Bu ne? Açak. Arkadaşlar oyun çok zor gözüküyor. Ben anlayamadım bu oyunu. Yine de bakalım bitirebilecek miyiz? Dede geliyor, dede geliyor. Hı? Beni nasıl gördü dede? Dede. Arkadaşlar buraya saklandım. Oh my god, dede beni orada nasıl öldürüyorsun? Gördünüz mü nereden beni öldürdü? Oyunda bug'lar var ya.
Burada neler var? Neler var? Ana. Çok korktum ama. Aa, karakterim niye korktu? Korkma. Allah. Bundan mı korkulur ya? Bunu alacağız herhalde, yukarıdaki yeri keseceğiz. Duvarın içinden beni nasıl öldürüyorsun dedi. Bari elimizdeki şey kaybolmuyor ya. Neyse bari daha iyi oldu. Şimdi burada bir şey yapacağız. Ne oldu lan? Bir şey olmadı. Seni görmek istiyorum, ne yapıyorsun? Ha, tamam. <coughs> Acaba ne olacak? Dede gelecek mi? Artık beni de buradan gör dedi, artık yeter yani. <coughs> Buradan da beni göremez. Eminim. Ne yapıyorsun karakter? Allah. Arkadaşlar tekrar öldüm. Buradan bir şey çıkacak mı? Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Aşağı inelim.
Buraya bakak tekrar, bir şeyler vardır belki çünkü tam bakamadım. Testere vurdum diye. Yok, testere burada değildi. Açabiliyorsak diyecektim, tekrar korktum. <laughs> Neyse. Devam edelim. Acaba neler var? Ha, saklandım lan. <laughs> Masanın altına saklan. Çık. Bakalım birisi geliyor mu? Gelmiyor. Birisi geliyor herhalde. Ayak sesi geliyor. Dede beni görmedin, git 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 dede, git dede. Oha, onun sesini mi duydun dede? Ne oldu lan? <gasps> Ne alaka? <laughs> Ne oldu lan az önce? Az önce ne oldu lan? Arkadaşlar bu böyle olmaz. Saçma sapan olaylar yaşanıyor. Yeşil anahtar buradayız ha. Ver. Dede dede dede. Yeter ya. Arkadaşlar burada bir şey buldum. Bu neymiş bakalım. Dede gelirse var ya.
Allah'ın belası ya. Ya bu ne biçim bir oyunmuş ya. Bu dede ne lan? Ne oluyor amına? Arkadaşlar saçma sapan bir şey oldu ama. Dede benim arkamdan ne biçim koştuğumu gördünüz mü? Köpek gibi koştu ha. Bir şey mi? Dede nerede? Neyse boşver. Biz bu parçayı takalım herhalde buranın bir şeyi. Aha. Buraya mı geçeceğiz? Herhalde benim o bulduğum tornavidaya benzeyen şey getirmemiz lazım. Arkadaşlar tekrar oldum. Dede benim tam önüme çıktı. Yemin ederim çok korktum. Arkadaşlar ben herhalde bu oyunu bitiremeyeceğim. Bu videonun part ikisinin gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bunu anlamadım arkadaş. Arkadaşlar ben bir şey buldum. Mesela bakın şunu böyle full aldım. Ne oldu? Bakın. Mesela direkt şurada burada arkama bakacağım. Arkama direkt, direkt arkama döndüm. Vallahi bakın. Bakın arkadaşlar şuradan şöyle döndüm. Bunun iki turunu geçiyor. İki turunu. Öyle bir şey yani. Bir de en yavaşını yapak. Bu ne? Oh my. Tamam. Bu da çok kötüymüş arkadaşlar. Hiç beğenmedim. Bak, tam orta bak. Oha bu da çok. Bakın arkadaşlar buradan. Bu da çok arkadaşlar. Şöyle bir yapak. Bizim klasik. Bir böyle oynayak dedim yanına gidelim. Dede. Neredesin dede? Kontrol edelim. Dede.
Dede yakala beni. Uf, ayak tekmesi. Ayaklarına sağlık dede. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Video beğendiyseniz video like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Videoyu bitiremedim yani. Oyunu bitiremedim. Ama bunun güzel bir like beğenisi gelirse bunun part ikisini çekeceğim. Söz veriyorum. Sıradaki video ne zaman olsun? Yorumlara yazın hangi video olsun. Hoşça kalın. Mutlu kalın.